Hepinize <laughs> çok bir şey yaptım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Abo, saçlarım başlarım dağıldı. Gene her zamanki. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aslında farklı çekim alanı diyebilirim. E, neden derseniz gene ışığım çok e, normal. E, bu sefer e, normalde kameranın arkasında e, havluları koyardım e, sabitlemek için. Ama kendime kendi çapımda diyebilirim. Bir adet tripod yaptım. Gerçekten güzel oldu. Ama böyle havadan çekimi falan sağlayamıyorum. Sadece düz bir alanda sağlayabiliyorum. Ama gerçekten perfect oldu. Ee, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hilesi part iki. Evet, part iki. Bir dakika. Bir şey arıyorum şu an hala. Kabartma tozu vardı buralarda bir yerlerde. Onu arıyorum. Bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hilesi deniyorum. Bugün sizlerle birlikte slime yapıyorum diyebilirim. Ha, buradaymış. TikTok, ay TikTok kabartma tozu diyordum. Bil, ay. Ay. Ben çok korktum. Ses geldi Ceyran'dan. Ce çarpılmak falan istemiyorum çünkü. Bakın ışığım işte bu yüzden böyle gidip geliyor. Bir dakika geliyorum. Tamam, bir saniyede düzelttim. Şimdi e, kabartma... Ha, dışarıdan geliyormuş. Ben de korktum. İlk önce kabartma tozumu dökülmemesi için. Bu arada e, arka planında şu iki değişiklik var, görüyorsunuz. E, bir de aynam tertemiz. <laughs> E, aynama boya yapıyorum. Çünkü canım sıkılıyor. Artık tuvalim olmadığı için tuval gibi direkt böyle boyuyorum. Gördüğünüz gibi kabartma tozu. Bildiğiniz hamur kabartma tozu. Ben acayip derecede korkuyorum. Işığı elleyemiyorum. Hamur kabartma tozu. Evet. Bir adet e, çırpmak için e, fırçam. Bu arada pipetten yaptım. Nasıl olmuş? Bu arada arkadaşlar, aa, elimdeki boya geçmiş. Yeah. Bu ayna boyaydı. E, peçeteyle silerken elime o yani bezin boyası geçmişti. Geçti ama tırnaklarımın içine girdi, çıkmıyor. Çıkmıyor, çıkmıyor yani. Bildiğiniz çıkmıyor. Ee, hadi bakalım geçelim. TikTok hayat hilesi bu arada iki. TikTok life hack diyebiliriz. Şimdi e, çok azıcık ucundan açıyorum. Çünkü çok azıcık kullanıyorlar. E, içinde şöyle şeyin içine belki olmaz diye az koydum. İçinde Fairy var. Bildiğiniz Fairy yani. Kokularına bayılıyorum. Çok azıcık koydum şöyle. Ne kadar gösterebilirim bilmiyorum. Çay kaşığı kadar etmemiştir. Çok azıcık daha koyuyorum. Tamam. Of. Çıkan havayı. Çok güzel kokuyor. Ama çıkan havayı gören var mı? Burada şeyi ekleyince tamamen sarılığı görünüyor. Diyorlar ki bunlar ikisini birleştirince slime olacaklar. Bu arada bu gizli bir videodur. Annemin haberi yok.
Ve yarın canlı derslere yeniden başlıyoruz. Yehu. Bazılarına göre uf ya niye sabahın köründe kalkmak zorundayım falan diyebilirsin ama ben sabah olsa sabah kalkmayı sevmiyorum ama yani okula veya derse girmeyi seviyorum. Evet. Aranızda sevmeyenler var mı? Çok azıcık daha koydum. Yani şu an bu bir yalan ama ben yine de yalan olsa da yapıyorum. Hiç videoyu durur, dur, dur, durdurmamayı düşünüyorum. Bildiğiniz görmenizi istiyorum. Gördüğünüz gibi karıştırıyorum şu anlık. Kameramın şarjı şey olmasın diye bir yandan da bakıyorum. Şu an hiçbir slime'laşma göremiyorum yani ben. Bu arada yakında slime yapma videom gelecek. Ee, ne zaman diye sorarsanız bu çarşamba e, çocukları, çocuklar için dışarı çıkma izni var ya. Bu yüzden dışarı çıkacağım. Oradan slime malzemesi alacağım. Ve slime yapacağım. Hiç olur gibi bir hali yok ama. Belki de çok hızlı mı karıştırmam gerekiyordu? Videoda da çok hızlı karıştırıyordu. Ben TikTok'ta mesela e, bir video görmüştüm. Yüz sprey, yani yüz sprey değil de belki sizlere söylemişimdir. Yüz yıkama köpüğü e, yapmaya çalışmıştım. Olmuştu gerçekten. Çok güzel olmuştu. Ben e, o fısfısı azıcık zor buldum. Çünkü normal yüz yıkama köpüğünün şeyi e, ucu azıcık böyle tırtıklı tırtıklı, bir de çok fazla ince değil. Bu yüzden. Ay, bu hiç olacak gibi görünmüyor ya. Ama ilk defa hiçbir yere batırmadan sanırım video çekeceğim. Çünkü genelde videolarda sulu boya falan falan yapıyorum. Veya gizli video oluyor genelde. İşte bu yüzden etrafı dağıtıyorum. Ne yapayım, canım sıkılıyor. Video çekmek de hoşuma gidiyor yani. kırk dakika boyunca video çekebilirim ama kırk dakika çok saçma olurdu. Tamam. Bu arada video e, üçüncü TikTok hayat hilesi bu videoda. Ha, haberiniz olsun. Bir videoda bir veya iki veya üç video falan çıkarır yani. Saçmaladım ama neyse. Olmuyor ya. Yalancılar. Bir de içinde kaç gram varmış? on gramımı boşa yedirtiyorsunuz bana. Bana. Ve diğer deneyen insanlara. Bir yüz gram eksiliyor bu kabartma tozları. Bunlar ne kadar zor bulunuyor. Sizin haberiniz var mı? Ha? Hı? Bunları bulamayanlar da var. Pislikler. Artık son bir kere daha koyuyorum. Eğer bu sefer de olmazsa olmaz yani. Bayağı koydum bu sefer. Ne kadar göründü bilmesem de.
Hızlı karıştırıyorum. Siz görmüyorsunuz da yani. Etrafa da dağıttım. Bu arada şey e, normalde kabarması gerekmiyor mu bunun? Bu daha çok iniyor havası. Hiçbir bok yok. Pardon da yani. Hiç, hep yalan yani. Hadi ikinci TikTok hayat hilemize geçelim. Çünkü bu olmadı. Hadi geçelim. Tamam. İkinci TikTok e, <laughs> ikinci TikTok life hack'imizde devam ediyoruz. Malzemelere direkt geçiyorum. Bir adet diş macunu. Reklam yapmak istemediğim için arkasını döndürüyorum. Telif falan atarlar, istemem. Bir adet oje. Gene markasından dolayı. Gördüğünüz gibi bir oje. Normal olmazdan yanıma aseton, aseton aldım. Oje eğer işte bir yerleri boyayacağım şu an. Eğer çıkmazsa diye o, as, konuşamadım, aseton aldım. Ha, burada şurada pamuğum var. Pamuğumu da alayım. Yarısı sile, silmek için, yarısı eğer normal olmazsa. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. <laughs> Tamam. Ne yapıyorum? Ojemi açıyorum. <laughs> Oje çok ağır kokuyor. Oje kokusunu seven var mı? Gerçekten sürdüm şu an. Keşke o kadar çok sürmeseydim ya çıkmazsa. Yine ışığım gitti. Şurada bakın. Bu. Ya of ya. Işığım gitti, hemen düzeltip geliyorum. Ne yapacağım? Şimdi e, diş macunumu açıyorum. E, pamuğumun üstüne sürüyorum. İnşallah çıkar. Olursa gerçekten çok iyi. Öyle olursa çünkü tırnağımdan da çıkar. Asetonum var ama. Ay şimdi şöyle inanmazsınız diye gösteriyorum. Bu şimdi hocam. Azıcık kurumasını bekleyeyim hatta bir dakika falan. Tamam, kurudu. Hatta kurumuş mu diye şu diş macunun üstüyle bir baktım. Bak kurumuş. İyi baktığımda kurumamıştı. Şimdi ay bir dakika. Kameramı diş macunu. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Şimdi bunu silmeye çalışıyorum. Görünüyor evet. Oh. Silinmiyor. Ama silinmiyor. Ama bu silinmiyor. E ben kandırıldım o zaman. Şuradaki sulu boya lekesi çıkmıyordu. O da çıkmıyor. Ama çıkmıyor.
Çıkmıyor. Sadece çok azıcık. O da belki kurumamıştır diye. Bakın şimdi size nasıl çıktığını göstereceğim. Bekleyin. Size şimdi bunu nasıl çıkartacağınızı göstereceğim. Çünkü bu zor çıkacak şimdi biliyorum. Bir folyo alıyorsunuz, tamam mı? Gördüğünüz gibi. Buna bu böyle otomatik şeylerden. Azıcık üstüne şey koydum. Sonra oje olan yere uyguluyorsunuz. Gördüğünüz gibi çıkıyor. Diş macunu falan falan hikaye. Buna şöyle dıdıt çarpı çarpı koyuyorum. Ortalığı rezil etti çünkü. Neyse. Ah, of ya, ben bunu bir çıkartıp geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Hmm. Şu an çok tatlı görünüyor. Hmm. Neyse boş verelim. Ah, yine her tarafı batırdım. Ama yine de hiçbir şey umurumda değil. Aseton çıkardı. Görevini yaptı. Evet arkadaşlar, videom böyleydi. Ee, çok konuştuğum için videom on dakikalık, hatta on bir dakikalık oldu. Neyse arkadaşlar, videom böyleydi. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. TikTok hesabım Yakmurcan beş. P U B G'de beni arkadaşlara eklemek istiyorsanız Yakmurcan beş. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.